İşte yeni asgari ücret ve emekli maaşı için öne çıkan rakam. 2025 yılında uygulanacak yeni asgari ücretin muhtemel tutarına ilişkin etki analizleri yapılırken en düşük emekli maaşı konusunda da çalışma başlatıldı. Beklenen enflasyon oranında zam yapılacağı yönündeki beklentilere rağmen asgari ücrete en az geçmiş dönem enflasyonu oranında artış yapılması olasılığı güçleniyor. Kulislerde de ağırlıkla 23-25 bin lira arası bir rakam konuşuluyor. Emeklilere yapılacak zamla birlikte düzeltme ihtiyacı gündeme gelecek en düşük emekli maaşlarının 14-16 bin arasında olacağı varsayımıyla bunun da bütçeye etkisi hesaplanıyor. Emeklilik sisteminde köklü değişiklikler düşünülürken bu değişikliklerin 2025'ten önce gerçekleşmesi mümkün görülmüyor. Ocak ayı için en düşük emekli maaşının ne kadar olmasına ilişkin bir taraftan etki analizleri çıkarılırken bir taraftan da ne kadar olması konusunda çalışma başlatıldı. Ocak ayından itibaren en düşük emekli maaşlarının 14 ile 16 bin TL arasında olacağı varsayımıyla bunun bütçeye etkisi hesaplanıyor. Bu analizler yapılırken enflasyon oranını da görmek gerektiğinin altı çiziliyor. Gözler aynı zamanda Aralık ayında toplanacak olan Asgari Ücret Komisyonu'na da çevrilmiş durumda. 2025 yılı asgari ücretin ne kadar olacağına ilişkin kulislerde 23 ile 25 bin TL rakamı konuşulmaya başlandı. Asgari ücrete Temmuz ayında ara zam yapılmadığından Ocak ayında asgari ücrete yapılacak zam beklentisinin de yüksek olacağı tahmin ediliyor. Değişik rakamların bütçeye getirisi hesaplanıyor. Etki analizlerinin Aralık ayından önce raporlanması bekleniyor. Eğer 2025 için öngörülen %17.5'lik enflasyon oranında arttırılırsa asgari ücret 19.977 lira olacak. Asgari ücret gerçekleşen enflasyon oranında arttırılırsa 24.142 lira olacak. Eğer asgari ücret 25.000 liraya çıkarsa artış oranı %47.4, 23.000 liraya çıkarılırsa %35.27 oranında artış yapılmış olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, yaptığı son açıklamada ise asgari ücretlinin enflasyona ezdirilmeyeceğini belirtti. Komisyonun satın alma gücü dahil çeşitli değişkenlere dikkat ettiğinin altını çizen Bakan Işıkhan, Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla ifade ettiği gibi vatandaşımızın refahını koruyup geçici değil kalıcı refah çözümlerini üretmekten yanayız. Benim temel ilkem, felsefem de bu olacak. Geçen yıl Aralık ayında nasıl bir yol izlediysek, bu yılda öyle bir yol izleyeceğiz. Enflasyona ezdirmeyecek, vatandaşımızın satın alma gücünü koruyacak, geliştirecek bir ücret seviyesinde olmasını ülkenin bir vatandaşı ve bakanı olarak arzu ediyorum dedi.
Bakan Işıkhan'ın açıklamaları en az 25 bin liralık asgari ücreti işaret ediyor. Çünkü geçen yıl Ocak-Temmuz döneminde 10.008 lira olan asgari ücret, yılın ikinci yarısındaki enflasyon emekli aylıklarıyla memur maaşlarını da doğrudan etkileyecek. Bu oran emekli aylıklarına olduğu gibi yansıtılacak, memurlar ise toplu sözleşme ile aldıkları %10 ile gerçekleşecek enflasyon arasındaki farkı alacaklar. Ancak eğer bir yasal düzenleme yapılmazsa, kök ücreti 10.979 lira ve altında olup aylığı 12.500 liraya tamamlanan emekliler için herhangi bir ücret artışı olmayacak. Çünkü 10.979 liralık kök ücrete ikinci yarıdaki olası %13.85'lik enflasyon eklenince 12.500 liraya çıkıyor. İkinci yarıdaki enflasyon %13.85'lik olursa kök maaşı 12.500 lira olanlar 14.231 lira almaya başlayacaklar.